Olha só minha ponto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto, treta, tu não tá atenção. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Namgiyu, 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 Namgiyu. Muhteşem Miyongi. İster misin? Bana Thanos'u verdin sonuç. Sonra sakın gelip insanlığın yarısını yok edelim hadi. Şuradan git. Yavşak herif.
Tamam hey. Hey.
Gel lan buraya yavşak.
Öldürme beni.
Yapma. Ne var? Önerin ne? Vay canına. Vay be. Lan oğlum çok mantıklı. 3, 2, 1. Sikten farksız sevmiyoruz bu da öyleydi. Ne yapıyorsun? <laughs> Olunca ne yapacaksın? Koruyacak mısın? Ama geç. Hem sen saklanmayı iyi bilirsin. Minsu. O ama bulamadım. Nerelerdeydin lan? Saklanmakla iyi ettin. O semi sürtüyor. Kendini Wonder Woman sanıyordu. O orospu bana resmen bir pislik gibi davrandı. Sonunda da la serseri demek gördü. Onu kurtarmalıydın. O sürtük. Şu bakışını çok sevdim. Kağıt saplarken. O Thanos piçi geberip gitti. Grubundakiler de... Minsu! Beni mi sandın? Tabii ki hayır. Var güçleriyle direnecekler. O yüzden ikimiz bir takım olursak... Thanos'u boynundan bıçaklama. Acayip havalıydı. Tamam.
Let's get it! Şey, cesaretimi ve gücümü kulüpte verdiğim onca bedava içkiye rağmen it herif bana bir pislik gibi davrandı ve habire Namsu deyip durdu. Namsu, Namgiyu, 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 Namgiyu. Muhteşem Myungi. İster misin? Bana Thanos'u verdin sonuç. Sonra sakın gelip insanın yarısını yok edelim hadi. Şuradan git.
Abi, tamam hey. Hey.
Gel lan buraya yavşak.
Öldürme beni.
Yapma. Ne var? Önerin ne? Vay canına. Vay be. Lan oğlum çok mantıklı. 3, 2, 1. Sikten farksız sevmiyoruz. Bu da öyleydi. Ne yapıyorsun? <laughs> Olunca ne yapacaksın? Koruyacak mısın?